Arkadaşlar bugün kuzenimle maç yapacağız. Gir.
Ha ben mi? Oğlum, Brawl Stars'a mı?
Evet arkadaşlar. Hayır. Aa, Brawl Stars'a girdim.
Ya oğlum Brawl Stars'a değil ya. Oğlum sen iyi misin bugün, kafam güzel. Oğlum FC Mobile'e gireceksin, ne Brawl Stars ya.
Evet. Arkadaşlar kafam karıştı. EFC'ye gireceğiz pardon. Emir Tots'tan çık ya.
Mehmet Ali'yi yeneceğim şimdi. Arkada süpürge yapıyorlar.
Arkadaşlar süpürge var. Lütfen kusura bakmayın. Yanımda başka kuzenim de var. O oynamıyor. Kız olduğu için.
Yo, oynarım istersen.
Merhaba de.
Ben de oynarım.
Merhaba de diyorum, ben de oynayayım mı lan diyorum.
Ben gönderiyorum.
Merhaba de.
Merhaba. Ya merhaba.
Bu arada oynarım.
Teke tek değil mi? Teke tek.
Anneanne.
Ha, Allah 15 lira veriyordum az kalsın.
İndiririm.
<laughs>
<laughs>
15 gün mü 15 lira mı?
15 lira.
Gönderdim ben.
Ne yapayım? 10 dakika süresi var.
Oğlum oraya girmene gerek yok ya.
Yani böyle kırmızı gözükünce hoşuma gitmiyor.
Ha, o benim, o bana da oluyor da.
Evet şimdi videodayız ya. Girmeyeceğim. Kabul. Arkadaşlar Fenerbahçe olan benim.
Hayır arkadaş ya Mehmet Ali ya Fenerbahçe olan benim, Galatasaray sensin yani.
Sadece FC 105 genli olan benim.
Bu diyor ki şimdi sen de
Şaka şaka arkadaşlar. Ben Penaldo Pro 107 genli olan. Şu anda böyle mi?
şimdi sen Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Lacivert olanlar benim.
Evet arkadaşlar.
İşte.
Ya bende gitti internet. Geldi.
Hadi bakalım. Evet.
Evet.
Arkadaşlar FC Mobile oynayanlar like atsın.
Evet. Brawl Stars'ı sevenler yorum yapsın. FC Mobile'i sevenler like atsın arkadaşlar.
Abi ya. Ama biz nasıl
Bence FC'yi sevenler abone olsun.
Sayımızı bilelim. Evet, FC'yi ve Brawl Stars'ı sevenler ve Roblox'u sevenler abone olsun.
Oyun.
Bak bu yukarıdan ara pası çok işe yarıyor.
Size benim gibi kızlar abone olmaz bu arada. Ha?
Evet, kızlar izlemez.
Tamam, abone olmasın. Kızlar niye futbol videosu izlesin?
İyi gel. Hadi.
Arkadaşlar Galatasaraylı olanlar abone olsun. Fenerbahçeli olanlar like atsın, sayımızı bilelim.
Hadi. Gol.
Hayır be. Geç.
Golünü izleyin oğlum.
Arkadaşlar Galatasaraylıysanız Mehmet Ali kandırmak için like atın.
Arkadaşlar bunu yaparsınız sizin.
<laughs>
Onu dinlemeyin. O zaten takım tutmuyor arkadaşlar.
Yo, ben Fenerliyim.
Yo.
Arkadaşlar şu an abisini savunmak için öyle diyor.
Oğlum gerçekten öyle bu arada.
Tamam Fenerli. Ben de Cimbomluyum, 5 yıldızlıyız biz. Siz 3. Arkadaşımın mükemmel futbol bilgisi.
Geçen ben Fenerliyim demiyor muydun sen?
Hayır. O nereden çıktı?
Ben Fenerliyim diyorum.
Hatta söz verdim.
Ne?
Bu arada söz veriyorum. Ben Fenerliyim dedim.
Kesinlikle.
<laughs>
Oğlum niye kaymıyor bu?
Aa, penaltı.
What?
Bitmedi penaltı. Geldi. Hey bakma. Geldi.
Aha bura.
Vurdu gol.
Ya ben böyle yaptım, buraya yaptım ha.
Vurdu gol. O nasıl oluyor biliyor musun? Tam tersine gidiyor.
Niye?
Bu tarafa çekersen bu tarafa gidiyor.
Ben de öyle fark ettim. Bak.
Ben bak videosunda sana izleteceğim. Ya normalde ben onu tutmuştum.
Oğlum ben bilgisayarla maç yaparken de oluyordu Mobil'de.
O FC Mobile değil.
Hayır ya oğlum onu demiyorum. Benim zaten görevim.
Oh!
Yes.
Senin kaleciye bak.
Koşuyor. Yapıyor. Yapıyor. Ama bak.
Senin öğrettiğin şekilde sana gol atacağım. Plase.
Bilgisayarla dedim hani Esmail'de işte torç falan oluyor ya.
Ah!
Oraları diyorum ben. Orada işte o tarz etkinliklerde penaltılara gidince bende de seninki gibi oluyordu.
Şu savunmayı da benim sayemde oldu.
Sol belki.
Çevirir misin? Yalnız ben teke tekte bir kere yendim. Güzel. Hemen yes be, aferin. Hadi. Hadi gel. Isco. Isco. Şöyle. Isco'yu daha yeni aldım maçtan önce. Gol gelemem diye. Bu maçın da sonunda oldu.
Evet arkadaşlar. Her zamanki gibi kaybettim. Karşı atakta ben yeniyorum.
Bir de karşı atak. Yap, görelim, göreceğiz. Karşı atak atıyorum.
Tamam, bir tane de karşı atak yapalım.
Evet.
Arkadaşlar görüyorum, o kadar izliyorsunuz. Emeklerimizi görüyorsunuz.
Oğlum ben attım bir de.
Sonra like yok. Niye? Niye acaba?
Aa.
<laughs>
Ha. YouTube'dan senin videolarını beğenmeme atarım ha.
Ha?
Beğenmeme atarım videolarını.
Ben ne atarsam?
Beğenmeme.
Atma.
<laughs> Atarım böyle devam edersen. Oğlum dizilişimiz aynı mı?
Evet.
Ben değiştireyim mi?
Evet. Oo!
Aa, offside. Yok. Offside. Aha gol.
Oo!
Kaleci mi kurtarıyor?
Evet.
Haha işte bu.
Şaka şaka, kaleci kurtarmıyor. Direkten dönüyor.
Çok güzel vuruyordur. Ben göremiyorum ama.
Ya, senin kalecine de sana da başlayacağım şimdi ya.
İşte bu.
Ya yuh!
Hadi gol. Sonunda attım.
Gol. Gol.
Ne oldu?
Gol. 4 gol attım. 4'ünü de plase attım.
Şöyle.
Söz. Oh!
Sadece kurtardıysa helal olsun.
90'dan çıkardı. Lan.
Gol be.
Ay.
Vallahi bitti.
McManaman hadi be. Oğlum hiçbir işe yaramıyor bu adam. Yuh! Oradan oraya vurmayı nasıl başardın ya?
Bitti mi?
Evet.
Yes be.
Gel bir maçta.
Aa, hani dergisler.
Maç bak. Şey bitince ben sana izleteceğim. McManaman, Foden falan nerelere vuruyor. Bak azıcık vuruyorum böyle vuruyor.
Yeah.
Gel. Plase dene diyorum böyle vuruyor.
Seni dinlemiyorlar demek ki. Sat onu. Onu pazarda satamıyor mu?
Satamıyor.
Sana her an ihanet edecek gibiler.
O zaman çok kötü.
Sizi gidi hainler.
Kalitesiz oyuncu gelirse böyle olur.
Abi adam 108'lik 2 milyon.
2 milyon. Oha.
Evet. 3 tane nokta var. 4 tane.
<laughs> 4 tane nokta var. Onun parası.
O sıkılamıyor.
Onun seni veriyorum ya. Şey, pazarda satamıyor.
Oh! Ne?
Hadi mi çıkar?
Hayır. Orta sahadan vurdum, direkten döndü. Ay.
O maç bitince izle tamam, bayağı enteresan şeyler oluyor. Atın atın.
Solper gol.
Hadi be.
O nasıl oldu?
Aa, vur ya.
Yes.
Gol be. Tamam.
Bir öne git.
Galatasaray.
Oh! Uf, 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 o gol neydi be? Elif bile şaşırdı.
Yo. Bence Arnavutlar daha şaşırtıcı.
Ha!
Yardırıyorum, yardır yardır.
Galatasaraylılar şu an sizi Mehmet Ali yönetiyor. Ama gördüğünüz gibi
Sen orta sahadan şut çeke çeke böyle. Niye orta sahadan çekiyorsun ya? Gerek.
Orta sahaya yakın yere.
Dön. Ya.
Abi onu nasıl oradan oraya atmayı başarıyorsun? Ha? Bir tane gol lazım.
Yes.
Yes. Yes. Dur çekebilirim.